kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu. Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allahım. Yarının yollarında, yıllarında havasız bırakma Allahım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allahım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım